Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Zombie Uprising oynuyoruz ve e, biraz geç oldu video atmam ama yani boş verin yani. Şimdi video atıyorum zaten. Yani işte bugün Zombie Uprising Hard Mode oynayacağız. Ee, başka oyun videosu çekmemi istiyorsanız da yorumlara yazarsınız artık. Evet. Huh. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani e, bu videoya güzel bir like sayısı gelirse bu videonun devamı gelebilir. Bir beş on like daha falan gelebilir işte. Biraz ne bileyim. Evet. Şu an oyuna başladık abi. dokuzuncu turdayız. Oha. Benim yukarı çıkmam lazım o zaman. Mantık. Oha düştüm. Gelin bakayım. Ölüyorlar. Ah. Bu arada siz de benimle beraber oynamak istiyorsanız, yani oynar mısınız bilmiyorum ama yani arkadaşlık isteği atarsınız. Oha, oğlum bir sürü zombi var. Abi herkes öldü. Aa şurada birileri var. Öleceksin kanka. Lan nereye gitti o, yok oldu. Oha. Aa, o da ölecek. Ölüyor vallahi. Aa, beni mi kurtarıyor bu, ne yapıyor? Yok, ben kurtulmadım hala. Ee, aşağıda sayı yazıyor. O sayı bitince ölüyoruz. Aa kurtuldum. Saldır. Lan. Bu arada başka silahlarımız da var. Mesela füze. Aa tek atmıyormuş. Adam bana yardım etmişti. Ben de ona yardım ediyorum. Aa öldü. Bismillah. Lan geliyor bunlar. Abi nereye saklanacağım? Gel. Hareket etme. Etme. Koş.
Allah. Aa, öldüm. Ya bu ne ya? Beni ne öldürüyorsun? Aa, sen de öldün. Yardım. Sağ tıkla nişan alınabiliyor. Aa, beni kurtarıyorlar. Sağ ol. Allah. Oğlum ben artık yukarı çıkıyorum. Her yerden zombi geliyor ya. Lan hani arkamda zombiler geliyor. Yukarı çıkamazlar değil mi? Aynen çıkamıyorlar. Lan! Lan nasıl çıktı bunlar? Allah! Al Allah. Mermi bitti. Doldur. Güzel. Saldır. Ben elime e, füze alayım abi. Böyle işler zorlaşıyor. Ben yukarı çıkayım ya. Oradan keskin nişancılık yaparım. Şurada biri ölmüş. Onun yanına gidemem. Aa şu ne? Şurada bir şey var. Aa silah. Bunu doldurabiliyor muyuz? Aa doldurabiliyorum. Doldur. Oy beş yüz mermi. Şöyle eğilelim abi. Aa aşağı nasıl düştüm ben? Allah. Koş. onuncu turdaymışız. He. Bize birazcık süre veriyorlar dinlenmemiz için. Güzel, dinlenelim abi. Aşağıda paket varmış. Hadi hızlıca alayım. Aldım. bin puan verdi. İyi. Oha, yüz yetmiş tane zombiyi mi öldüreceğiz? İnşallah yukarıdan da gelmezler yani evden. Ben şunu tekrar doldurabiliyor muyum? He, dolduramıyorum. Mermisi varmış. Yattın. Arkamda zombi mi var? Ha, şuralarda. Şunu al şunu. Bir sorun mu? Abi çok zormuş nişan alınıyor.
Şöyle. Lan. Hayda. Hızlı mermi tükeniyor lan. Aa ne olmuş? Aa her yer kapanmış, güzel. Zombiler daha zor gelecek. Herhalde öldürdüğümüz zombilerden falan arada sırada bir şeyler çıkıyor. Şurada zombi var. Lan! Kırıyor kapıyı. Kırdı. Kaç tane zombi var lan? Öl. Abi her yerden zombi geliyor be. Lan. Abi çok uzaktalar, vuramıyorum. Abi bize mi geliyorlar lan ha? Güzel. Son beş zombi kalmış. Altta gözüküyor. Aa çarpılar ne? Herhalde zombileri gösteriyor abi. Güzelmiş. Şu bitti mi? Bitmiş gibi gözüküyor lan. Aa bitmiş. Dolduralım hemen. Benim puanım nasıl artmış anlamadım. Biz kazanıyoruz. Şöyle. Abi öldüremediniz mi hala? Bir zombi kalmış. Evet öldürdüler. Aa güzel, her yer daha kapalı ha. Biz kazanacağız işte bu. Mermimi daha boşa harcamayacağım. Aa mermi paketi alırım. Ve geri yerime de giderim. Son... Aa az kalmış. Allah düşme düşme. Lan nasıl düşüyorum ya? Nasıl? Hani eğil, eğil çabuk.
Lan o ne? Oha. Dev bir şey geliyor. Oğlum burada dev kanatlı bir şey vardı lan. Nereye gitti? Lan geliyorlar. Güzel, her yer kapandı. Abi nasıl zıplıyorsunuz? Vuramıyorum ki. Güzel. Ee, abi her yerden zombi geliyor ama ya. Amma zor ölüyorlar. Hard mod ya bir de. Ah. Abi geliyorlar. Aa, ölmüş. Güzel. Birazcık hareket edelim. Neredeler abi? Son bir zombi kalmış içeride. Öldü. on ikinci round. Aa. Videoyu birazdan bitireceğim bu arada. Şöyle. Neredesiniz lan? Hadi çıkın ortaya. Çıkın lan. Aa, bu sefer mermi kutusu yok. Allah. Gel lan buraya.
Nereye gitti o? Aa, orada bir şey var. Onu almam lazım. Elime bıçak al. Aa, gitti mi? Gel lan, size biraz uğraşalım ha. Aa, ölüyorum. Gel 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 gel. Ama ölüyorum. Abi bu ne? Her yerde zombi var. Allah, şimdi bana mı gelecek ya? Aa. Adamın yardıma ihtiyacı var abi. Lan bana mı geliyorsunuz? Aa, yardım edin. Aa, toplu oldular. Füze füze füze. Abi her yerdeler. Lan ölüyorum. Abi. Ölüyorum. Füze füze. Abi nereye attım ben füzeyi? Aa, öldüm. Abi çok fazla var ama ya. Bu ne? Allah. Arkadaşlar bu arada neden çok fazla video yayınlamadım diye sorarsanız e, vaktim olmamıştı. Özür diliyorum. Yani bu videoyu da zaten şimdi bitireceğim. O zaman e, hoşçakalın şimdilik. Görüşürüz ve hoşçakalın ve bay bay.